Doğa Temelli Çözümler Derneğimizin Beytepe Ortaokulu'nda yaptığı e, faaliyetleri birkaçını bugün e, anlatmak istiyoruz sizlere. Bu faaliyetlerdeki ana amacımız doğa temelli çözümlerin doğadaki hem toprak üstü hayattaki, toprak altı hayattaki ilişkilerin, e, besin ağının çocuklar tarafından kavranması, iklim değişikliğiyle mücadelede farkındalıkların artmasıydı. Hemen hemen hepsi e, sınıflarında ikişer tane bokashi kompostu yaparak evdeki evsel atıkları burada değerlendirdiler. Komposta çevirdiler. Yeni bir toprak yaparak hügel kültür, yükseltilmiş sebze yatakları, çiçekçilik gibi konulardaki e, topraklarını kendileri elde etmiş oldular. Ayrıca e, su hasatı yaptılar. Çatılarda, açık hava sınıfların tepesindeki çatılarda bulunan suyu çok çabuk bir şekilde nasıl depolanacağını ki iki üç gün içerisinde beş tonluk bir su birikti. Bunu gördüler. Biyolojik gölcükler nasıl çalışıyor? Sudaki tatlı su ekolojisindeki hayat nasıl? Bütün bu ilişkileri görme fırsatı oldu. Doğa Temelli Çözümler Derneği olarak bizler çok farklı meslek grupları ve geçmişlerden gelen üyelerin oluşturduğu bir derneğiz. Burada da daha çok orta öğretim çocukların erken olarak bu farkındalığı oluşturmasını istedik. Çocukların dikkatini çekmek her zaman kolay olmuyor. O yüzden yapay zeka, dijital uygulamaları da işine çekerek direkt yani doğa zekasından ziyade matematik zekası olan çocukları da doğa ve iklim teknolojileri konusunda bilgilendirmeye çalışıyoruz. Beytepe Ortaokulları'nın da büyük katkılarıyla birlikte.
Hügel kültür kelime anlamıyla tümsek kültürü olarak da bilinir. Toprağın yapısını canlandırma, toprakta karbonun birikmesi gibi çok önemli ekolojik hizmetleri bir arada sağlar. Yüksek olmaları sayesinde kullanım kolaylığı sağlar. Toprağın üst kısmı kuru kaldığından bitki köklerinin olumsuz etkilenmesini engellemiş olur. on ila yirmi yıl boyunca sürdürülebilirliğinin devam ettiği için tarım yapan kişiler tarafından kullanılır. Toprağın üzerine eğer malç eklerseniz o zaman toprağı güneşin zararlı ışınlarından korumuş olur ve bu sayede toprak daha iyi verim sağlar. on ila yirmi yıl boyunca kullanımının devam ettirilmesini bahsettim aslında. Bitkilerin herhangi bir olumsuz etki almadığı için aslında aynı verimlilikle devam ettirebilmesi. Normalde bitkileri dikerken bir yıl arayla dikilir ama burada aslında bir yıl ara vermeden her yıl farklı farklı bitkileri ekebilmemizi sağlıyor hügel kültürü.
BioArt Biyolojik Tasarımlar Beytepe Ortaokulu Doğa Temelli Çözümler Derneği ile birlikte okullarda sürdürülebilir çevre ve Yeşil Vatan projesine uygun bir şekilde tamamen ekolojik bir bahçe yaratmak istedik. Ve BioArt ailesi olarak biz burada küçük bir e, ekolojik gölcük oluşturduk. Bunun dışında bu bahçede kompost alanları, doğal sera alanları ve yağmur suyu hasadı alanları gibi farklı çevreci ve sürdürülebilir projeler var. Beytepe Ortaokulu Okul Aile Birliği'ne ve yönetimine, ayrıca Doğa Temelli Çözümler Derneği'ne böyle bir projeyi de bizi de kattıkları için teşekkür ederiz.
Biyolojik göletler hiçbir kimyasal filtreleme olmadan tamamen doğal yolların kullanıldığı su sistemleridir. İşlevselliği ve görsel zenginliği bir araya katarak insanlara mükemmel bir görsel sunar. Bitkiler, mikroorganizmalar ve doğal filtrasyonlar ile suyun temizliği sağlanır.
Bu projeye başlamamızdaki amaç aslında öğrencilerimize doğayı korumayı sağlamaktı. Toprağına, suyuna, havasına saygı duymayı öğretmekti. Sürdürülebilir yaşam için farkındalık oluşturabilmekti.
Ata tohumları geçmişten günümüze kadar korunmuş, genetiğiyle oynanmamış tohumlardır.
Ata tohumlarının hiçbir şekilde laboratuvarda üretilmesi mümkün değildir. Bu tohumlar genetiğiyle oynanmamıştır, yani G D O'suz tohumlardır.
Gelecek nesillerin sağlıklı yaşaması ve beslenmesi için uygundur.
Doğanın kendi döngüsünde yetişirler, iklim şartlarına tamamen uygunlardır.
Saklamak için kuru, serin ve karanlık ortamlar gerekir ve her iklim koşuluna dayanabilirler.
Onlar geçmişimizin birer mirası, geleceğimizin bize bıraktığı bir emanettir.
Okulumuzun da özel tohum kutuları için çeşitli projeleri bulunmaktadır.
Ama ne yazık ki günümüzde bazı çiftçiler hazır ve hibrit tohumlar kullanıyor. Bu durum ata tohumlarının neslinin tükenmesine sebep oluyor.
Her bir sınıfımızda olmak üzere birer kompost kovası aldık, aldırdık öğrencilerimize. Ve öğrencilerimizin evde esasında atıklarının da bir işe yaradığını fark etmeleri adına geri dönüşümü hatırlamaları, daha bir kendilerinin benimsemesini sağlamak adına hangi atıklarının ne şekilde sınıflara getirilebileceğini söyledik ve gördük ki bütün öğrencilerimiz buna katkı sunuyor. Kendileri bizzat kürekle bir fiil çalışarak bunları yaptılar ve buradan da toprağı bana göre hissettiler.
Buradaki kontrol deney alanında sadece bir değişken var. O da ilk toprağın cinsi. Buradaki toprak hügel kültürü toprak olurken oradaki toprak normal düz toprak. Buradaki gördüğünüz gibi biberler hala yaşarken, meyvesini verirken oradaki domates ve biberler kurumuş durumda.
Hepimizin bildiği gibi su bizim için artık çok önemli bir hale aldı, almaya başladı. Bu nedenle su hasatı yapmaya başladık. Önce sınıflarımızla başladık. Sonra bu e, işi ilerleterek büyük e, alanlarda su toplaması yapacağız. Yapmaya başladık. Daha da ilerleteceğiz bunu. Suyun olması demek içilebilir suyun farkındalığını kazandırmak, sürdürülebilirlikle çok ilişkili olduğunu düşünüyoruz bunun. E, bu nedenle suyun bizim için oldukça önemli olduğunu fark ettiler. Bunun toplanması, içilebilir su halinde kalabilmesi ya da işte hani toprak için ne kadarı gerekli, bizim için ne kadarı gerekli, bunları böylelikle çok daha net bir şekilde fark ettiklerini düşünüyoruz.
Burada doğal atıklarımızı, çay posası, kahve posası, yaprak çim gibi atıklar, yumurta kabuğu gibi organik atıklarımızı fermentasyon süreciyle yararlı hale getiriyoruz. Yani gübre haline getiriyoruz. Neden yapıyoruz? Bunu atıklarımızı azaltmak için. Çünkü yemek atıklarımızı buna koyarak atıklarımız azalmış oluyor. Toprağı zenginleştirmiş oluyoruz. Sürdürülebilirlik bir bilinç kazandırmış oluyoruz. Bu projede aynı zamanda tüm okulumuz ve ailelerimiz de bu projenin içinde. Bize atıkları getiriyor. Biz onları burada yapıyoruz. Bu kovalarımızla metan gazı salınımını azaltıyoruz ve doğa bilincini arttırıyoruz. Tüm sınıflarımızda bu kovalar var.
Okulumuzda bulunan açık sınıfın çatısına kurduğumuz sistemle yağmur sularını biriktiriyoruz. Bu sistemde çatıda biriken yağmur sularını borular aracılığıyla depoya yönlendiriyoruz. Toplanan su bahçe sulamaya kullanılacaktır.
Su hasadı su kaynaklarının azalmasına karşı daha dostu bir çözümdür. Bu sayede hem su tasarrufu sağlıyor hem de öğrencilerimize sürdürülebilir yaşam bilinci kazandırıyoruz.
Burada attığımız küçük adımlar aslında büyük değişikliklere neden oluyor. Ee, görüyoruz ve göreceğiz de ileride. Bu çalışmamızda bize destek olan Doğa Temelli Çözümler Derneği'ne de çok teşekkür ediyoruz.